Herkese merhaba. Şimdi öncelikle bugünkü konumuz küçük yaşta çocukların deport edilmesi, sınır dışı kararı verilmesi ile ilgili. Şimdi biliyorsunuz ki örnek veriyorum, Avrupa Birliği üye ülkelerinden birisine geleceksiniz ve bir ülkenin, Avrupa Birliği'ne üye olan bir ülkenin konsolosluğundan Schengen vizesi müracaatı yaptınız. Şimdi bakın, sıfır altı yaş arası çocuklar için Schengen vizesi muaftır. Yani sıfır altı yaş grubu çocuklar Schengen vizesi istenmez. Ailelerinin Schengen vize talepleri kabul edilirse çocukların sadece pasaportlarına Schengen vize pulu yapıştırılır. Şimdi aynı şekilde sıfır altı yaş arası çocuklar deport edilemez. Neden edilemez? Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin bu yönde yaklaşık bildiğim kadarıyla on bir tane kararı var. Şimdi kendini ifade edemeyen bir bireyin, konuşamayan, kendini ifade edemeyen, eğitim almamış bir bireyin, e, akli melekeleri tam anlamıyla yerinde olmayan bir bireyin hakkında sınır dışı kararı verilemez. Çünkü kendini ifade edemiyor. Şimdi burada Avrupa Birliği'nin üye ülkelerinin ya da başvuruda bulunduğunuz yerlerin yaptığı fırlamalık ne? Diyor ki ben bunu ailenin bir bireyi olarak deport edeceğim. Yani aile deportu yapacağım. Bu da ailenin bir bireyi olduğu için. Şimdi Almanya'da kimliği olmayan çocuğu neden deport edemiyor? Çünkü vatandaş değil, hiçbir yere tabi değil. Yani örnek veriyorum, hamilesiniz ya da yeni doğum yaptınız. Çocuğa kimlik çıkartmadığınız sürece çocuk sınır dışı edilemez. Çünkü aile bireyi olarak da görülemiyor. Şimdi bakın, örnek veriyorum ki yani Avrupa Birliği, evet Avrupa Avrupa'dan yani bebek konusunda, çocuk konusunda e, zalim Avrupa. Yani e, Avrupa İnsan Hakları e, Mahkemesi'nin emsal kararlar, kararlarını bile yürütmekte zorlanan Avrupa. Yani bizim kıyılarımızda bir aylan bebek vardı. Canlısına sahip çıkmayan Avrupa ölüsüne sahip çıkmaya çalış, çalışmıştı hatırlarsanız. Sonra da Fransa'da Cannes Film Festivali'nde Ayla bebeğe yer vermişlerdi falan filan. Yani hiçbir zaman dirisiyle ilgilenmeyen Avrupa bebekler konusunda ancak ölüsüyle ilgilenmeye çalışan bir zihniyete sahip. Peki şimdi siz burada ne yapabilirsiniz? Aile olarak geldiniz, bir iltica başvurusunda bulundunuz ve arkasından dediniz ki efendim işte ret yediniz, sizin çocuğunuza, bebeğinize bir ret geldi. Bakın çok basit yapmanız gereken ama işte bir danışmanınız ya da bununla ilgili bir avukatınız olmadığı için hep aynı noktada sıkıntı çekiyorsunuz. Bir de sonuna kadar bekleme gibi bir huyunuz var. Neyi bekliyorsunuz ben de bilmiyorum da işte bir bekliyorsunuz yani. Dur bakayım, ona red geldi, buna red geldi. En sonunda deport gelince abi ben ne yapayım? Abin sana ne yapsın?
Yani ancak Bülent Ersoy'dan şarkı söylerim ben sana. Abin kurban olsun sana diye. Ne diyeyim yani? Şimdi bakın, ilk bebek deportuyla ya da çocuk deportuyla karşılaştığınız an, o an mutlaka ve mutlaka Avrupa Birliği İnsan Hakları Mahkemesi'nin emsal kararlarından birisini dilekçenize yazıp vermeniz gerekiyor. Aile birliğinin ve bütünlüğünün yaşamsal saygı hakkı denen bir şey var. Yani yaş, aile yaşam hakkına saygı. Şimdi aile birliğinin ve bütünlüğünün korunması Avrupa'da en büyük sorumluluk. Bakın Avrupa İnsan Hakları Genel Sözleşmesi'nde, Cenevre İnsan Hakları Sözleşmesi'nde en önemli şey aile birliğinin ve bütünlüğünün korunmasıdır. Mesela örnek veriyorum. Ee, basit bir örnek vereyim şimdi size. Mesela diyelim ki işte sizin bir çocuğunuz var. Babası Türkiye'de. E baba kaçak yollarla geldi. Bu anne de olabilir, hiç fark etmiyor. Baba kaçak yollarla geldi ve iltica etti. İlticası reddoldu. Çocuk üzerinden oturuma başvuruyor. Çocuk üzerinden oturum reddolunca anne gidip mahkemeye diyor ki benim işte eşim geldi, bu benim çocuğum. Çocuğun üstün yararına, psikolojisinin bozulmaması, telafi edilemeyecek zamanların kaybedilmemesi, çocuğun babasıyla ve ailesiyle bir bütün olarak burada yaşayabilmesi için çocuk üzerinden çocuk mahkemesinden ne yapıyor? Dava açıp babaya oturum istiyor ve mahkemeler trilyonda trilyon, yüzde yüz de değil yani, trilyonda trilyon, çocuk reşit yaşa gelesiye kadar babasıyla beraber büyüsün diye babaya ya da anneye ne yapıyor? Oturum veriyor. Bakın şimdi işte ağlamayana meme yok ya da işte hakkını aramayana hakkını da kimse gelip vermiyor. Şimdi birçok videomda aslında bunun temellerinden bahsetmiştim. Nasıl oturum alabileceğiniz çocuk üzerinden, eşler üzerinden ya da Avrupa'da geldiğiniz birisiyle evlendiniz, Türkiye'ye geri dönmeden nasıl aile birleşimi yaparsınız gibi birçok konuda bahsettim. Durumu böyle olan arkadaşlar, bakın yapacağınız yol çok basit. Çünkü ben her zaman diyorum, benim elimde sihirli bir değnek yok. Sadece kanun, yasa var. Ben de bu kanun ve yasayı size anlatıyorum. Olay bundan ibaret. Bakın yapacağınız şey Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin emsal kararlarından bir tanesini alıp dilekçenize ekleyip bağlı bulunmuş olduğunuz kampın, Heim'ın, artık nerede kalıyorsanız, Heim ve kamp dışında da kalıyorsanız yabancılar şubesine götürüp bunu vermeniz. Şimdi ya işte ben gittim konuştum hiçbir şey olmadı, bunu verince mi olacak? Evet, bunu verince olacak. Çünkü unutmayın ki ülkenin adı ne olursa olsun sonuç itibariyle o ülke Avrupa Birliği içerisinde ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarına uymak zorunda. İşte nokta burası. Eğer ki mahkeme bir karar vermişse vermiş olduğu kararı bütün Avrupa Birliği üye ülkelerinin uyuma zorunluluğu var.
Nokta. Yapacağınız tek şey gideceksiniz ve diyeceksiniz ki evet, ben böyle bir iltica başvurusunda bulundum. Ben red aldım. Siz beni aile birliği, ailenin bir parçası olarak çocuğumu deport etmeye çalışıyorsunuz. Lakin Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin de çocukların aileyle birlikte deport edilme kararına karşı kendini savunamayacak, ifade edemeyecek, akli melekelerinde yer, yerinde olmayan sıfır altı yaş arası çocuklar hiçbir şekilde sınır dışı edilemez. Yani bu kadar önüne koyacaksınız, kilitleyeceksiniz. Ha, kilitlediğim zaman bana ne faydası olacak? Ben zaten deport almışım. <laughs> Şimdi aile birliği ve bütünlüğünden bahsettik biraz önce. Yani seni gönderip çocuğunu alıp burada yetimhaneye atacak hali yok. E o ne olacak? Otomatik olarak senin sürecin işte bir Duldung'a dönüşecek ve yıllarca kalacaksın. Yani bazı şeyleri e, böyle kulaktan duyma, yasa dışı işlerle böyle Ahmet de gitmiş öyle olmuş, Hüseyin de öyle olmuş, Ayşe abla, Fatma abla, işte Zeliha abla da öyle olmuş da olmuyor bu işler. Bu işler yasayla, hukukla oluyor. O nedenden dolayı arkadaşlar haklarınızı artık e, savunacak noktalardayken ya da bir şeyi kazanabilecekken bundan artık mahrum kalmayın. Yani ne yapacağım sorusu değil. Sigara içmeye zaman ayırıyorsan, arkadaşlarınla gezmeye zaman ayırıyorsan, dışarı gidip bir on dakika sosyalleşmeye zaman ayırıyorsan, ya internet denen alemde de bir on dakikanı ayır. Bununla ilgili emsal kararları incele. Tanıdığın avukatlar varsa al aç. İnternet ne için var? Yani bu kadar basit bir şey aslında. Haklarınızı resmen kendi ellerinizle öldürüyorsunuz. Çünkü onu bunu dinleyerek gerçekte ne olduğunu ya da ne yapabileceğinizi sürekli kaçırıyorsunuz. Sizin kendinize yapmadığınız iyiliği bir başkası asla sizin için yapmaz. Her zaman söylediğim gibi kendime ait olan bir lafı söyleyeceğim. Her zaman umutlarınız da ayaklarınız gibi dik dursun. Onları büke büke oturmayın. Lütfen biraz araştırmacı olun. Biraz kendiniz ve aileniz için neler yapabileceğinize bakın. Yani çok basit bunların önlemleri, bunların durdurulması. Bir avukatınız varsa mutlaka kendisiyle görüşün. Hiçbir noktada çıkış bulamıyorsanız buyurun gelin dilekçelerinizi yazalım, gönderelim. Yapacağınız tek şey bu. Kendinize iyi bakın. Videolarımı paylaşın. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize ve aileniz için bugünden itibaren biraz daha araştırmacı olursanız eminim hayatınızı çok güzel yönlerde değiştirebileceğiniz bir sürü şey elde edeceksiniz. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.